Anayasa Mahkemesi'nin kaldırılmasını ya da kısıtlanmasını ya da yapısının değiştirilmesini istiyorlar? Şöyle, benim anladığım, ya bu işi Bahçeli başlattı. Yaklaşık 1,5 sene önce bir beyanı var. Anayasa Mahkemesi vatan haini bir yapıdır diye, teröristleri koruyan bir yapıdır diye. Yani kasıt şu, KHK'larla ve aldıkları beraat kararlarıyla işlerine geri dönmeyi talep eden, belki FETÖ'den yargılanmış bir takım vatandaşların davalarını kastediyorlar. Ya da işte efendim Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi kendilerine göre milli ve yerli hukuk normları açısından terörist ilan ettikleri ya da casus olduğunu söyledikleri isimlerin hapiste kalmasına devam etmesini talep ediyorlar. Bu hukuki mi? Siz hukukçusunuz. Yani bu normal bir şey mi? Hani bir şeye milli ve yerli sıfatını kullandığımız anda bu hukuki mi oluyor, vicdani mi oluyor, adli mi oluyor? Anayasa Mahkemesi kaldırmak istiyor.
Hayır. Yok tabii ki. Bir kere Özlem Hanım, Anayasa Mahkemesi'nin her kararını beğenmek zorunda değilsiniz. O kesin. Ben de bazen tenkit ediyorum. Mesela dezenformasyon yasasını iptal etmemesini tenkit ettim mesela. Veya herhangi bir davada kararını tenkit edebilirsiniz. Olabilir. Hiçbir mahkeme her gün her an doğru karar vermez. Ama bunun için arada bir beğenmediğiniz bir karar olduğu için anayasal düzeni yok edemezsiniz. Yani anayasayı yok sayamazsınız. Bir kere şunu doğru anlamak, çünkü o zaman hiçbir şeyin güvencesi kalmaz. Yarın da başka bir anayasa maddesi ihlal edilir. Bir kere şunu çok iyi anlamak lazım. Hep anlattığım şey, otoriter rejimler her zaman Anayasa Mahkemesi'ne karşıdır. Çünkü iktidarlarını genelde iktidar, otoriter rejimler engelleyen son kale genelde Anayasa Mahkemesi oluyor. Her istediklerini yapamıyorlar özellikle. Mesela Rusya'da 2020 anayasa reformunda ben hep söylüyorum, oy almak için bir de o süslü madde vardı, halkın hoşuna gidecek ama iki temel hedefi vardı Putin'in. Bir tanesi dönemlerini sıfırlamak, yani ömür boyu başkanlığın yolunu açmak. İkincisi de Anayasa Mahkemesi'ni zayıflatmaktı. Putin nasıl bir reform getirdi? Anayasa Mahkemesi üyelerini Senato teklifiyle ve Cumhurbaşkanı'nın, yani başkanın onayıyla görevden alma hükmü getirildi. Senato da zaten Putin'in partisinin kontrolünde. Yani özetle Anayasa Mahkemesi üyelerine bir tür gözdağı. Yani siz rahatsız olduğumuzda istediğimizde bir bahane bulup sizi görevden alırız. Bu birçok böyle otoriter rejimlerde benzer girişimler vardır. Yani Anayasa Mahkemesi'ni zayıflatmalıyız. Çünkü her istediğimizi yapamıyoruz. Yani birden işte bir hak ihlali kararı çıkıyor vesaire. Ve bu çok tehlikeli. Bakın Özlem Hanım, biz bu tabii.
Biz araya girerek iki ülkeyi daha sormak istiyorum. Birisi Azerbaycan. Can Azerbaycan diye kullanılıyor Türkiye'mizde biliyorsunuz Azerbaycan.
Hı hı.
Orada Anayasa Mahkemesi var mı ve tam olarak ne iş yapıyor? İkincisi de Bugün hafta sonu Tayfun Atay, değerli hocamız Tayfun Atay'ın şeyinde okudum. Tayfun Bey'in yazısında okudum, pazar yazısında şeyi yazmış. Hitler dönemindeki kanun yapıcı olarak Hitler'i, hatta şöyle ifade ediyor: milliliğin ölçüsü nasyonel sosyalist olmaktı. O da ruhen Führer olmak demekti. Hitler kanundur, prensipti. Milli ve yerli yargının ucu buraya kadar gidebilir uyarısını yapıyor. Bir de bugün Karar Gazetesi'nde sevgili Mehmet Ocaktan'ın yazısını okudum. O da şöyle bir başlık atmış. Yeni anayasanın yolu baş yüceliğe çıkar mı? Nedir bu başyücelik? Hitler kanundur, Can Azerbaycan, Rusya, şu işi bize bir kapsamlı olarak bu ülkelerde ne oluyor bir anlatır mısınız Ece Hanım?
Tabii bir kere Azerbaycan'da da evet Anayasa Mahkemesi kararı, pardon Anayasa Mahkemesi var. Üstelik bizim kadar direnmiyorlar da. Örneğin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı çıktığında Cumhurbaşkanı'nın çok önemli bir muhalifini çıkarttılar hapisten. Yani o kadar direnmediler. Yani bir süre direndiler, sonra çıkardılar. Şimdi ismini unuttum, yanlış bir isim söylemeyeyim. Öyle yani her ayrıntıyı bilmiyorum tabii ki, Azerbaycan hukuku uzmanı değilim ama yani ana hatlarıyla böyle. Onun dışında ben pardon o başlığı tam anlamadım.
Baş yücelik, başyücelik.
O en son söylediğiniz.
Bu işin sonu baş yüceliğe mi varır diye yazmış Mehmet Ocak'tan. Bir
Yani ben size söyleyeyim, bu işin sonu yani bugün burada dur demezsek güçlü bir şekilde ki biz İYİ Parti olarak da yani demin bir saat önce sözcümüz de açıklama yaptı. Anayasaya sonuna kadar sahip çıkacağız. Çok netiz bu konuda. Bugün bu hukuksuzluğa dur demezsek olacağı şu, tek kişi sistemi daha da güçlenecek, daha da karanlık günler bekleyecek bizi, yargının daha da zayıfladığı günler, daha da sesini çıkaramadığı günler ve hiçbirimiz çok güvende olmayacağız. Ve bunun sonu ne olacak? Yani çünkü bazen de böyle anlatmak lazım. Ekonomi de çok etkilenecek. Bakın sermaye ve beyin göçü çoğalacak gittikçe. Çünkü yani dünyada rekabet edebilen, akıllı, bilgili, çok eğitimli, yani katma değer sunabilecek kim varsa dünyada rekabet edebildikleri için gidecekler ülkeden. Sermaye de gidecek çünkü yani mülkiyet hakkına problem çıktı, Anayasa Mahkemesi kararının uygulanmadığı, Anayasa Mahkemesi üyelerinin hedef gösterildiği, suç duyurusu yapıldığı bir ülkede kaç kişi 30-40 yıllık yatırım yapar? Bunun sonucu ne? Her zaman söylüyorum, fakirleşen bir millet. Ne dedim 2017'de referandum dönemi şunu dedim. Bütün bu anlattıklarımın sonucu 4 kitap yazdım bu konuda. Şubat 2017'de ilk kitabımda şunu yazdım. Bütün bu anlattıklarımın sonucu bir sonuç olacak.
Milletimiz daha fakir olacak, fakirleşecek. Ve bugün neyi yaşıyoruz? Milletimiz çok fakirleşti. Ve 2017'ye göre ne kadar fakirleştik? Hepimiz farkındayız değil mi? Herkes fakirleşti. Yani toplumun %90'ı, 95'i fakirleşti. Şu an toplumun %95'i yoksulluk sınırı altında kazanıyor. Şimdi böyle devam edersek gittikçe fakirleşeceğiz. Bunu söyleyebilirim size özetle. Çok çok fakir, milletin %95'inin çok fakir olduğu ama haklarını da savunamadığı, sesini de çıkaramadığı bir ülke olacağız. Bu yüzden bugün buna dur demeliyiz. Bugün yok, anayasamıza saygı gösterecek demeliyiz. Yani demokrasimiz belki çok zayıfladı, belki kırıntıları kaldı ama o kırıntılara sahip çıkmalıyız.
Evet, Ali Ekber de demiş ki sen ağa men ağa bu ineği kim sağ, bu sorunu kim çöze? Yani evet, toplumsal muhalefet herhalde başka bir, yani en güçlü ses oradan geliyor bazen. Evet.
Tabii yani biz hukuki olarak şikayetlerimizi, başvurularımızı yaptık. Yapabileceğimiz en önemli şey bu. Ve tabii ki her zaman işte bugün burada konuşarak, ses çıkararak, milletvekillerimiz de ses çıkararak, partimiz, yani biz anayasamıza sahip çıkacağız tüm gücümüzle.
Bu anayasa tartışması Meclis Genel Kurulu'na kadar gelecek mi sizce? Ne diyorsunuz? Çünkü en son Sayın Erdoğan dedi ki ben hakem değilim. Kim çözecek şu anda bizim içinde yaşadığımız yargı krizini? Yargıtay bir şey söylüyor, AYM bir şey söylüyor, Cumhurbaşkanı hiçbir şey söylemiyor.
Evet. Bakın anayasa madde 153'e göre çözüm çok basit. Yani anayasamızın uygulanması. Yani yargı, Anayasa Mahkemesi kararları beğenirsiniz beğenmezsiniz o apayrı bir tartışma. Ama Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme ve yargı organlarını bağlar. TBMM'yi de bağlar, TBMM Başkanlığı'nı da bağlar. Bütün diğer mahkemeleri de bağlar. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ni de bağlar. Başka söyleyecek bir şey yok. Yani bu karar uygulanmalı. Mahkemede uygulamıyorsa da HSK'ya da burada görev düşüyor. Hakimler ve savcılar.
Öyle. Ne yapabilir mesela?
Tabii aynen.
HSK ne yapabilir? Nasıl bir yetkisini?
Tabii mesela İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi ile ilgili bir disiplin soruşturması başlatabilir. Yani dosyadan el çektirebilir vesaire tabii ki. Ya Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun zaten görevi bu yani. Anayasanın ve kanunların uygulanması yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir yayın.
Rica ederim.